Evet arkadaşlar, bu sefer kitaplarım ikinci bölümü çekiyoruz. Devam edelim kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, Şirin Kapalı Çarşı'da diye bir kitabımız var. Bu da onun yeni çıkan öyküleri. Bunlar bende hiçbiri yok. Bir tek şu var, o da şu var, o da zaten bu kitap. Bu da çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Diğer kitaba geçelim. Dedektiflik bürosu var. Şöyle bir kitap. Böyle. Evet, diğer kitaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada ses gelirse özür dilerim. Kusura bakmayın. Sonra Arkadaşlar Çiftliği diye bir kitap var. Yalnız bu kitap bildiğimiz kitaplardan değil. Bunu okulda verdiler. Ve şeyin imzası var bende, o adamın. Okula gelmişti. Neredeydi? İmzası burada mıydı? Neredeydim? Bu arada ses gelirse gerçekten çok özür diliyorum. Neyse işte buralarda bir yerdeydim. Lütfü Gülşen. Bu bize imza attırmıştım. Veya bu değildi, bilmiyorum. Arkadaşlar Çiftliği diye böyle bir kitap var. Bu da çok güzel. Diğer kitaba geçelim. Sonra çok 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 zor buldum. Ülkenin Renkleri diye bir kitap var. Şimdi keşke almasaydım diyorum. Yani öyle demiyorum da kitap çok güzel. De ben ne bileyim yani bilmem, azıcık bebek gibi. Ülkenin Renkleri ama o kadar da bebek değil. Size bu kitabı çok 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 tavsiye ederim. Çok güzel Allah. Hepsini okuyun. Çok muhteşem. Evet. Diğer kitaba geçelim. Sonra Kırmızı Bisiklet diye kitap var. Şöyle. Arkası var böyle. Şuna be. Ha. Sonra böyle de önü var. Diğer kitaba geçelim. Sonra da arkadaşlar Osman diye kitabımız var. Hazreti Osman diye. Diğer kitaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Hazreti Ebu Bekir var. Şöyle bir kitap. Diğer kitaba geçelim. Sonra Hazreti Ömer var. Bu da çok güzel. Diğer kitaba geçelim. Sonra Yardımsever Kardeşler diye bir kitabımız var. Böyle. Diğer kitaba geçelim. Sonra Evliya Çelebi Maceraları Çocukluğu ve Rüyası diye bir kitabımız var. Hiç böyle dışta şöyle. Diğer kitaba geçelim.
Şimdi de İpek Ongun Bir Genç Kızın Gizli Defteri diye 72. baskı diye çok güzel bir kitabımız var. 15 liraya aldık tam olarak ama çok güzel arkadaşlar. Bunu da tam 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 yani tam ne diyorum ya. Çok güzel yani bunu çok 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 tavsiye ederim. İpek Ongun. Bu da ayrıca hepsini okudum ben bunu, bu yüzden oraya koyuyorum. Böyle İpek Ongun'un. Tabii o kadar da güzel değil. İçinde içki falan da var. O kelimeler de var. Neyse ama çok o dışında çok güzel bir kitap. Almanızı tavsiye ederim. Diğer kitaba geçelim. Diğer kitabımız İstanbul Rüya Muhafızları diye bir kitap. Böyle bir kitap. Evet, diğer kitaba geçelim. Saftirik'in İşte Şimdi Yandık bölümü var. Bu da çok güzel. En sonu çok komik arkadaşlar. Dur en sonunu göstereyim. Şimdi burada mıydım? Bir dakika arkadaşlar, ben bulup açacağım. Bulamadım arkadaşlar, neyse. Saftirik İşte Şimdi Yandık diye bir kitabı var. Evet, diğer kitaba geçelim. Sonra Masallar Ülkesi diye bir kitap var. Bu da çok güzel. Diğer kitaba geçelim. Ve diğer kitabımızda Hazreti Peygamber ve Merhamet Eğitimi diye kitap. Bu da çok güzel bir kitap. Yani şu kitabımızla aynı. Yani aynı dediğim aynı seriden. Evet, böyle bir kitaplar var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve istek video yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.